Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü dersimizde geçen derste oluşturmuş olduğumuz kod için, ilgili parça kod için bu parçayı temin edecek olan tedarikçileri bu parçaya ekleyelim arkadaşlar. Şimdi tedarikçi eklemek istersek arkadaşlar, ilgili parçaya gelip içerisine girdikten sonra şurada Supplier kısmına tıkladığımızda, <clears throat> şuradaki en altta sağ taraftaki Attach Supplier düğmesine tıkladığımızda önceden oluşturmuş olduğumuz tedarikçilerin listesi gelecektir. Burada bu parçayı temin edebilen tedarikçileri ekleyebiliriz arkadaşlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Buradaki ok işaretine tıklayınca hepsini ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Aynı tedarikçiyi birden çok kez daha da ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Bunu yapmanın e, bir mantığı yoktur. Onu o şekilde yapmayın. Aynı tedarikçi eklemeye gerek yok. Şimdi arkadaşlar bu şekilde ekledikten sonra e, ilgili tedarikçimizin e, belli başlı buradaki sütunları var. Gördüğünüz gibi ben şu an sadece bir tedarikçi üzerinden gideceğim. Bunları kaldıracağım. Delete deyince kaldırıyorsunuz. Bu kadar delete deyip sildikten sonra e, buradaki listeden silinmiyor. Yani sadece buradaki listeden kaldırılıyor. E, ondan e, sıkıntı, diğer taraftaki tedarikçiler silinir diye böyle sıkıntıya düşmenize gerek yok. Onu söyleyeyim öncelikle. Şimdi bu şekilde ekliyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eee Buradaki başlıkları ben ilerleyen derste anlatacağım sizlere ne anlama geldiğini. Şimdi şuradaki Purchase Order'a gelelim. E, bu Purchase Order bu parça için açılmış olan tedarikçi siparişlerini gösteriyor. Kaç tane sipariş açılmış, kaç adet sipariş açılmış, onların listesini gösteriyor. Burada işte alt kısma bakarsanız şu kısma, e, sol alt kısımda şuraya iki tane alan var gördüğünüz gibi. <clears throat> Burada açılmış olan siparişleri gö- gösteriyor. Aktif, şu an açık olan. Bu all düğmesine tıklayınca da yani bu zamana kadar açılmış olan tüm siparişleri size sıralayıp gösterecektir arkadaşlar. <clears throat> Şu an varsayılan olarak open order, yani açık siparişler olarak geliyor. Bu şekilde kalması daha iyidir. Yani burada bu parça için açılmış olan tüm sipariş e, listeyi size gösteriyor. Şurada işte parça kodunu, ilgili tedarikçiyi, tedarikçinin bu parçaya vermiş olduğu kodları, bu bunlar zaten okunabilen şeyler arkadaşlar. Onlar zaten ilerleyen derslerde daha detaylı göreceğiz siparişler oluşturduğumuzda. Şimdi bu Customer Order kısmı arkadaşlar, bu parçanın bağlı olduğu ürün, yani hangi ürün ağacına, yani hangi ürünün reçetesine bağlıysa o ürün için açılmış olan siparişleri gösteriyor. Yine aynı mantık, aşağıda açık aktif siparişler, burada da o bu zamana kadar açılmış olan siparişleri gösteriyor arkadaşlar. Customer Order kısmı.
Ee, bu history kısmı bu zamana kadar ki e, ilgili parça için e, ne işlemler yapılmış arka tarafta, işte e, ilgili parçanın girişleri, çıkışları ne olmuş onları izleyebileceğimiz kısım arkadaşlar. İade mi yapmışız yoksa tedarikçiden geldi siparişleri girmiş miyiz? Her şeyi görebileceğimiz alan, yani history olarak. Buradan Excel olarak çıktısını da alabiliyoruz arkadaşlar. İşte bunlara verilerin girişleri nasıl olması gerektiğini de ben size ileride göstereceğim. Yani daha düzgün olması açısından analiz ettiğinizde ileride bu çıktı alıp sizin için daha iyi olacaktır. Şurada in kısmı görüyorsanız bu in kısmı arkadaşlar ilgili parçanın işte stoktaki giriş kısmı, yani bu stoğa giriş olduğunu gösteriyor. Out kısmı da stoktan çıkış olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bu balans kısmı da toplam stokta ne kadar adet var bu parçadan onu gösteriyor arkadaşlar. Şu history kısmında. Referans kısmı da burada işte ekstradan e, siparişleri giriş yaptığınız zaman sipariş numaraları otomatik düşüyor ya da işte elle düşmeniz gerekiyor. Manuel düşmeniz gereken bir durumlar olabilir. Onları referans olarak gösterdiğiniz kişi veya başka bir şey de olabilir. Onları gösteriyor burada da. Onları biz ilerleyen detay, daha detaylı göreceğiz arkadaşlar. Burada da kim değişiklik yapmış, ilgili kişi kim e, işlem yapmış, ne yapmış, edit yapmış mesela düzenleme yapmış diyor. Detay düzenlemesi yapmış en son, onu gösteriyor size bu şekilde, detaylı bir şekilde. Ee, kısacası böyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bu used kısmı bu parçanın hangi ürün ağaçlarına bağlı olduğunu gösteriyor. Mesela bu liste hangi ürün ağaçlarına, yani bu parça hangi ürün ağaçlarına bağlı onların listesini size gösteriyor. Used in kısmı arkadaşlar. Custom field kısmı arkadaşlar. Bu parça mesela şu yukarıdaki sütunlar yetersiz kalırsa, yani şu üst taraftaki sütunlar yetersiz kalırsa bir ekstradan eklemeniz gereken bir şey var ise yani onu ekleyebilmenizi e, ekleyebilmenizi e, yardımcı oluyor. Yeni bir sütun eklemenize yardımcı oluyor arkadaşlar. Buraya işte sütun e, başlığı, buraya açıklamasını yazıyorsunuz ne olduğu ile ilgili bu parçayla. Mesela burada işte <clears throat> ekstra bir değişiklik oldu, özel bir şey. Buraya sütun başlığı, buraya da açıklaması. İşte birden çok ekliyorsunuz. Sonra always show custom file deyip kaydettikten sonra sütunda her zaman gözükecektir arkadaşlar. Sonra bunu güncelleyebiliyorsunuz. Gerekiyorsa kaldırabiliyorsunuz ekstradan. Bu link kısmını da bu kısmı da bu parça için istediğimiz kadar belge ekleyebiliriz. Her türden bir belge fark etmez. Resim de ekleyebilirsiniz. Teknik P D F formatında, işte GIF formatında, gerekiyorsa video, link olarak buraya ilgili bilgisayarın içinde bir klasör ayırmışsınızdır. Tüm malzemeler parçalarınız için. O ilgili klasörü buraya link olarak verdiğinizde tıkladığınızda <clears throat> şuraya geliyor. Kaydedeyim şunu. Şuradan bir dakika. <clears throat> Onu eklediğimizde göstereceğim. Image diye bir alan geliyor şuraya. O image diye alan geldikten sonra ona tıkladığınızda size e, bu şekilde ilgili resmi, e, mesela eklediğiniz linkleri gösteriyor. Buradan şu şekilde add link dediğiniz zaman ve browse deyip tıkladığınızda herhangi bir şeyi ekleyebilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Şimdi <clears throat> burada comments kısmına baktığımızda buraya istediğimiz kadar ilgili parça için açıklama yazabiliriz. Özel bir şey yazmanız gerekiyorsa. Yani istediğimiz kadar aşağıya doğru ilerletebiliriz. Bu sağa doğru da gidebilir arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu dersi sonlandıralım. Bir sonraki derste şu alandan bahsedeceğim sizlere. Ve ilgili şuradaki bazı alanlardan bahsedeceğim. İlerleyen derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.